Cenab-ı Hak enteresan bir şekilde Allah'a karşı gelmemenin de bir şükür olduğunu söylüyor. Allah'a karşı gelmemek. Ali İmran 123, andolsun siz son derece güçsüz iken Allah size Bedir'de yardım etmişti. O halde Allah'a karşı gelmekten sakının ki şükretmiş olasınız. Hani Bedir'de çok azdı Müslümanlar. Cenab-ı Hak Bedir'de Müslümanlara bir zafer bahşetti. Diyor ki o zaman Allah'a karşı gelmekten sakının ki şükretmiş olasınız. Yani bir kimse Allah'ın emirlerinin dışına çıkmazsa ne olmuş oldu? Şükretmiş oldu. Demek ki karşı gelmemek dahi bir şükür. Yine hiçbir kimse Allah'ın izni olmadan ölmez. Ölüm belirli bir süreye göre yazılmıştır. Kim dünya menfaatini isterse kendisine ondan veririz. Kim de ahiret mükafatını isterse ona da ondan veririz. Biz şükredenleri mükafatlandıracağız. O zaman salih amel de ne oldu? Şükre götürecek amellerden birisi oldu. Yani siz normalde dünya menfaatini istemez de ahiret menfaatini isterseniz o zaman şükredenleri mükafatlandıracağız. Cenab-ı Hak o şükreden insanları da ne yapıyor? Mükafatlandırıyor. Bu da ayrı bir şükür vesilesi. O zaman biz iyi ameller, salih ameller işleyeceğiz ki Cenab-ı Hak bizi şükretmiş gibi sayacak. Salih ameller işlemeyen insanlar o zaman şükretmediler. Şükretmediyse karşılığı ne? Nankörlük yaptılar.